Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Simülatör oynuyoruz. Hadi başlayalım. Car Simulator 2 arkadaşlar maalesef gitti. Nasıl gitti diye soracaksınız şimdi. Car Simulator 2'yi arkadaşlar kaybettik. Kendi kendine silindi. Ve ben bir yere çarptım. Bakalım bir şey oldu mu? Ufacık bir ses açmaktan herhalde bir şey olmaz yani. Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Şimdi ben nasıl para kazanacağım düşünelim. Aa, Car Parking'deki adım. Aa, Mahmut abi. Arkadaşlar Mahmut. Allah, reklam çıktı, bekleyin. Arkadaşlar Mahmut abi. Arkadaşlar Mahmut var. Bunun da kontrol ettiği işi zor. Dün arkadaşlar Mahmut abinin durumu daha iyi olsun diye. Mahmut abi sen zengindin, nasıl buralara geldin? Mahmut abi sen kilo vermiştin. Biz geçmişte miyiz? Ya. Yüz detaylara harbi Car Parking'den daha iyi ya. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu oyunu severseniz seri yaparım. Kapı kapandı sonunda. Bir de arkadaşlar şimdi biraz oynayacağım. Arkadaşlar. Of, arkadaşlar Car Parking'in ilk sürümünü oynarmış gibi oldum ya. O dandik grafikler, o uzun otoyol. Otoyol var mıydı hatırlamıyorum.
Burada çalışıyor ama. Oyunda da çok Lada var ya. O Pana Games de Lada koymaktan eksik etmemiş. De biraz fazla var. Reklam. Ya Escalade Driving Simulator'ı hiç sevmiyorum. Ne yapacağım? Burada durdum, ne yapacağım? Arabayı geri mi iteceğim? Durun arkadaşlar, arabayı itmeyi deneyelim mi? Geri götürmeyi. Yok. Zaten o zaman niye buraya koyarlar ki? Biz kendi Toros'la hallederiz. Allah. Allah belanı, araç nerede? Aman arkadaşlar. Özür dilerim de o neydi? <gasps> Arkadaşlar araç uçmuş. Hem de havaya. Hem de arkasında iki tane insan varken. Bunu kim yaptı? Arkadaşlar ben korktum. Şimdi oyundan hemen menüye çıkacağım. Yani çünkü korktum bayağı bir. Ya bu oyunu da sevmiyorum. Para satıyor falan filan falan filan. Ya eli nasıl yüzünün içinden geçer? Hayır. Oynamayacağım. Al, tıkladım. Al. Allah Allah. Arkadaşlar ne garip bir şeydir ya. O kadar uzun reklam mı olur? Kısa mıydı uzun muydu anlamadım ama neyse. Araba hasarını kapatalım. Sonra boşuna tamir ediyoruz. Arkadaşlar umarım Mahmut abi yani yaşıyordur. Galeriye. Galeriye mi göz atacağım? Yok canım. Oo, hadi gidelim. Arkadaşlar ben dünyanın en hızlı taksi şoförü olamam. İkinci en hızlısıyım. Bakın bir kilometreye hemen geçtik. Hem de Allah hiç kaza yaparak. Ya niye böyle oluyor arkadaşlar ya?
Duri Arkadaşlar. Allah. Reklam. Arkadaşlar reklam bitti. Devam ediyoruz. Allah, gaza bas. Olabildiğince hızlı getir. 50. Allah. Şimdi de götüreceğiz. Ama bir saniye. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Kumar mı oynayacağım? He, kredi çektim. Oy. Uf. Çok iyi. Bu ne kadar? Oha. Bu ne kadar? Oha. Bu herhalde en pahalısı. Oha. Bu daha da pahalı herhalde. Oha. Kazıkçı. Durun arkadaşlar. İtebiliyor muyuz? İtme var mı eski oyundaki gibi? Şu anki oyundaki gibi de. Böyle tablet mi olur ya? Bu oyunun çıktığı zamanlarda da tab ekran bir şey bile çıkmamıştı. Benim bildiğime göre. Yani düşündüğüme göre. Şu adamı alalım. Sonra biraz daha kazık yaparız. Dünyanın en hızlı taksi şoförüyüm. Ya. Arkadaşlar bu kamera olayı BOK gibi. Birleştirince anlıyorsun. Çok kötü ya. Adam bir de çıkarken kapıyı kapatmamış ya. Bu arabada bir sıkıntı var. Adamı alacağım, adamı alacağım. Ya üf. Ya bir reklam çıkma ya arkadaşlar. Reklam çıkmasın. Çok reklamlı. Hayır. Arkadaşlar durun, interneti kapatıp geliyorum. Arkadaşlar internet zaten kapalıymış. Ben bu sefer de uçak moduna aldım. Servis departmanı. Aldık mı? Kamera gitti. Kamera bozuldu arkadaşlar. Hayır, almadık. Arkadaşlar servis departmanına götürürüz ama bir şartla. Arkadaşlar adamı ben götüreceğim ama bir şartla, o da bana 9 milyon TL verecek. Dur gelelim. Hadi gidelim. Oğlum adam bayağı taksi çeviriyor şu an.
Kilitledik arkadaşlar. Çünkü deli gibi gelmesin diye. Of, korktum ya. Durun, ışıkları açalım. Yok, daha da korkunç oldu. Allah, en azından yolda araba var. Şu an yolu uzatıyorum herhalde. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. No, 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 no. Servis departmanı. Servis departmanı. Allah belanı. Öldük. O kadar internet kapattım. Niye çıkıyorsun? Aa, araba takıldı. Heh. Düzeldi. Arkadaşlar devam edelim. Allah, buradan bir ben benzin alacağım arkadaşlar da. Oyunda benzin alma yeri çok sıkıntılı. Adamı modifiye dükkanına getirdik be. Ben de modifiye ettireyim bari aracı. Usta, arabaya güzel bir şey yap. Usta, araba yana kırıyor biraz. Onları düzelt. Öyle usta. Oo, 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 bak bak. Bunlar çok iyi. Ha, motoru yükselttik. Bedava bir şeyler var mı? Bedava bilet gibi. Bedava bilet. Bedava bilet. Sen ne güzel şeysin. Keşke her şey senin kadar güzel olsaydı. Bedava bilet. Kral Şakir'de vardı arkadaşlar. Neyse aracımıza. Allah. Allah, araba kayıyor. Allah. Çarpacağız. Dur arkadaşlar. Bu ne biçim bir oyundur?
Arkadaşlar şimdi benzinlikten benzin alacağım. Ok mu? Ya mal ya. Bu oyunu yapan harbi mal. Ya oyun kötü yani. Zamanına göre iyi ama benim için kötü bir oyun. Ve soktuk aracı. Kapat kapıyı. Benzin deposu nerede bunun? Ya benzin deposu olmayan araç niye alır ki bir insan? Depo yok. Abi depo yok. Arkadaşlar tamam. Hayır vermiyorum. Doldu bu oda bakacak. Siz dolandırıcı olabilirsiniz çünkü. Şu an olmuyor. Aman olmazsa olmazsa da olmazsa yani. Bana ne? Şunu alalım bari. Eyvah. Paket götüreceğiz. Çok iyi para getirir bu. Herhalde başka araba almak için bu paketlerde 150 tane falan götürmem gerek. Allah, biz battık. Biz bayağı battık. Arkadaşlar 2 dakikada nasıl götüreceğiz biz? Arabada yavaş. Eyvah, polis çevirmesi umarım yoktur. Çevirme çevirme ya. Neyse araba 90 üstünde gitmiyor zaten. Gidiyor. Allah. Ya polis bey, önemli kargo götüreceğim.
Bas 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 bas. Fulle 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 fulle. Arkadaşlar fullledim, sonuza getirdim. Bu kadar. Çocuğu bu kadarla gidiyor yani hızlı. Oğlum burayı benim oynadığım bir oyundan çalmışlar. Aynısı. Az daha denize uçuyordum. Oradan atlamayacağım. Paketi bırakamadım. Ya bu oyunun fren sistemi ne yani? Ya arkadaşlar bu oyunun fren sistemi ne yani? Heh, görev sonunda tamamladık arkadaşlar. Kazıklandık. Kazıkladık en azından adamı. Yeah. Burayı biraz araştıralım. He, burada su mu var? Su tamam, iyi, güzel. Allah! %90 oranında aracımızı suya atacağız. Of, karnım acıktı. Arkadaşlar karnımdan gurulama ses geldi de o kadar. Ya neyse yok mu ya bu oyunun? Arkadaşlar menüye gidelim. Bir modifiye yapacağım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Ve yine reklam. Arkadaşlar bu kesinlikle sponsorluk falan değildir. Reklam daha almıyorum zaten. Herhalde 1000 abone olmak falan şart. Neyse oynamak diyelim. Araba hasarı olsun arkadaşlar. Full parçalayacağım. Sonra da bir sonraki bölüm modifiye ederiz artık. Önden, arkadan, her yerden. Polislerin aracına bile. Hatta gerçekten yapayım ya. Harita, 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 harita. Buralarda bir yerde lada olması gerek. O ladaya vuracağım arkadan. Aha orada. Tuttu.
Hombur. Allah. Fena vurduk. Bakalım mı arkadaşlar? Bakalım. Arkadaşlar arabaya önden bir şey olmamış. Arkadan hiçbir şey olmamış. Bizimkine bakalım. Bizimkinin önü yamulmuş ama. Ya bravo diyorum ya Lada sana. Çevirmeye gireceğim ben ama. Çevirme çevirme çevirme. Tamam. Orası boyunca çevirme ise bir çevirme de alırız yani. Polise yakalansak ne olur acaba? Onu da bir sonraki bölümde deneriz. Arkadaşlar polis aracına bir şey olmadı. Tabii ki biz Lada'yız ya. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadarlık olsun. Bugün polis abimizin aracına çarptık, sinir ettik falan filan. Zaten aracı yapıştırmışlar buraya. Abi bir de niye burnunu siliyorsun şunla? Bakın arkadaşlar. Bakın birazdan siler. Sil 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 sil, hadi sil. Arkadaşlar silmesini bekleyeceğim. Durun şöyle bakalım. Ya abi silsene ya burnunu. Bak sana çarpacağım arabayla. Çarpalım arkadaşlar. Bir Allah. Arkadaşlar şuraya aracın içine saklandık. Şimdi farlarımızı açıyoruz. Ta. Aa, grafikler güzel ya. Arkadaşlar sahte. Bu arada sahte Car Parking Multiplayer istiyorsanız yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadarlık olsun. Görüşürüz ve bye bye. Arkadaşlar videoya devam edeceğim ama ben merak ettim yani suya atlayınca ne oluyor. Hızlanalım. Çıkmak isteyenler çıksın he. Söyleyeyim. Hayır. Allah benzin bir azaldı bir anda.
Oo. Bura nereye? Aa, yolda kalmış araba. Bu sefer ne? Yine mi Lada? Arkadaşlar Lada'dan bıktım ya. Bir Range Rover falan filan çıksın. Az önceki Range Rover'da ama neyse. Ne yapayım? Aracı oraya götür diyor herhalde. Evet, aracı oraya koy diyor. Tamam. Arkadaşlar iyi de geri vites. Heh. Arkadaşlar bakalım mı? Şöyle geldik. Şimdi açtı. Şimdi sopa mı alacağız? Kramp mil. Eğer çalışmıyor mu? Çalıştıralım. Aa, çalıştırdık arkadaşlar. İlk defa benim olmayan bir aracı ve arkasında iki kişi olmayan bir aracı çalıştırdık. Var mı lan gerçekten? Yoktur umarım. Yoksa altıma yaparım. Ay yok. Arkadaşlar bir aracım daha oldu. Yes. Bunda hiçbir şey istemedi. Direkt yaptık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Bay bay.